Kesinlikle olmaz. Üzgünüm ama hayır. Asla. Indian Bottom Gölü'ne kampa gitmenize izin veremem.
Ama neden?
Evet, neden?
Hah, siz palyaçolar dışarıda bir gece bile dayanamazsınız.
Oh, tabii ki dayanabiliriz.
Çok kolay.
Hatırlatmak isterim. Ben çocukken üçüncü kademe Şahin İzci Oymak Bey'iydim.
<laughs>
Bunu sen istedin. Sana meydan okuyorum.
Ne meydan okuması?
Sen söyledin. Dışarıda bir gece dayanabilirsek haftaya kampa gidebiliriz.
Tamam, olur.
Annem haklı olabilir. Babam tam olarak gezegendeki en iyi maceracı sayılmaz. Ha? Indian Bottom Gölü'ne giden yol arka bahçede bir geceden geçiyor.
Vahşi doğada.
Güneş on dakika sonra batıyor. Kamp alanını hemen hazır etmeliyiz.
Merhaba Angelo, bu akşam için planımız yok muydu?
Evet var. Kamp yapıyoruz.
Hmm, İçimden bir ses bir şeyler unutuyoruz diyor ama madem öyle.
Direk A, direk B, ne?
Aa, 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 ne zaman sandviç yapacağız?
Ne? on dakika sonra sanırım.
Hey, ayılarla savaş ne zaman?
Bu sağ tarafa.
Ayılarla savaşmak istiyorum.
on dakika sonra dedim.
Aa, Tanrım.
Aa,
Size söz veriyorum. on dakika sonra ayı çevirme yiyeceğiz, tamam mı?
Evet.
Oo, baban asla o çadırı kurmayı beceremeyecek.
Bekle Şör. Babam yardım etmemize asla izin vermez. O bir yetişkin, yani erkek gururu var.
<laughs> Peki o zaman ne yapmamız gerekiyor?
Çadırı bize yaptırması için kandıracağız.
Biraz daha açıklama yapsan.
Enerjisini başka bir şeye yönlendireceğiz. Mesela çadır kurmaktan daha erkeksi bir şey. Aa, dostum, bu kocaman bir ateş olacak.
Durun bakalım. Ateş erkek işidir. Hmm. Ah.
Biz erkekler gidip savaşacak ayı bulalım. Av kedimizi getirelim.
Ah. Ateş yakmak çok yorucuymuş.
Dostum Sherwood çadırı kaşla göz arasında kurar.
Anlamıyorum. Angelo, bu şey gerçekten imkansız. Çubuğu şafta takmam gerekiyor. Hmm, ama şaft ters duruyor.
Ee, emin misin?
Hiçbir işe yaramıyor.
Ey, endişelenme Sher. Çok önemli değil. Muhtemelen çadır gerekmeyecek.
Evet, çadır korkaklar için.
Öyle mi? Çok üzgünüm. Bunu yapamayacağım. Ben doğaya uygun değilim. Siz kampa bensiz devam edin.
Dostum olmaz. Eğer pes edersen hiçbirimiz haftaya Indian Bottom Gölü'ne gidemeyiz. Bu akşam beşimiz de dışarıda dayanmalıyız.
Şu işe bakın. Çok komik. Kimin aklına gelirdi? Bu çadır değil, benim eski planör kanadım. <laughs> Gerçekten komik. <laughs> Komik.
Acemi dersi. Babanı asla hafife alma. Ben gidip garajdan çadırı getireyim.
Hadi çocuklar, komikti değil mi?
Ee, e,
Değil mi?
Aa, hayır.
pek sayılmaz.
Şimdiden pes mi ettin tatlım?
Hayır, hayır etmedim.
Angelo, çadır nerede?
Hatırlatırım. İçeri bir adım atarsam görev sona erer.
Merhaba canım. Biz kazanacağız. Hadi ama.
Of, başarısız.
Görüyorsunuz geç oldu. Ve tahmin ettiğimiz gibi şu ana kadar babam bir kıvılcım bile çıkaramadı.
Ne? Tahmin ettiğimiz gibi de ne demek? Hepsi rüzgar yüzünden. Çok fazla rüzgar var.
Ateş korkaklar için. Sandviç de öyle. Evet.
Tamam. Demek istediğimiz barınağımız olmadığı gibi bizi ısıtacak bir ateşimiz de yok.
Ve de tahtalar ıslak, çok ıslak.
Benimle dalga geçiyor olmalısın.
Panik yok Sherwood. Ben planların adamıyım.
Öyle mi? Neymiş bakalım planın? Dışarıda uyuyup donarak ölmek mi?
Hayır hayır. Planımın adı Sanal Sherwood.
Ne dedin ne?
Sher, odaklan. Bilgisayar gibi bir beynim var. Şimdi çadır kurma yöntemlerini gözünün önüne getirip beni yönlendireceksin. Böylece planör kanadından bir barınak yapacağız.
<laughs> Planın bu mu? Gerçekten inanıyor bu. Dur. Bir, bir, bir şeyler görüyorum. Çıtayı tenteye doksan derece açıyla yerleştir, sonra kazığı al ve toprağa sapla. Hey, sırıtmayı bırak. Rahatsız edici.
Ha, şuna bakın. Aklımdaki tam da böyle bir şeydi.
Çok garip. Hala içimdeki ses bir şeyler unuttunuz diyor.
Sadece yemek yemeyi unuttun. Bak, yemek saati geldi.
Maalesef bunları ateşin üzerinde pişirecektik. Seni yeneceğim vahşi hayat.
Gerçek erkekler gibi çiğ yesek olmaz mı?
Dev
Ee,
E, ben
korkunç.
ee,
Ben de.
yemem.
güvenli olduğunu sanmam.
Merak etmeyin. Bir fikrim var. Annemin bahçesi hazinelerle dolu. Yemek hazineleri. Bakın havuç, dolmalık biber ve zeytin. Üstelik bunları pişirmemiz de gerekmiyor.
Dolmalık biber ne? Ben çiğ et yiyeceğim.
Tatlıyı soğuması için pencerenin dışına koyuyorum Elena. Dokunmayacağına söz ver, tamam mı?
Ah, her neyse. Pencere dışında tatlı mı? Bunu kim yapar ki? Milattan önceye mi gittik?
Hadi çocuklar, yapabiliriz. Beni izleyin. Çok güzel. Evet. İşte bu şeyler harika demiştim size.
Çikolata.
Çikolata mı? Uh-oh.
Çikolata.
Hey, durun.
Çikolata.
Hadi ama durun. İddiayı hatırlayın.
Çikolata.
Çikolata.
Çikolata. Çikolata.
Aa!
Ah!
Neden burada olduğumuzu hatırlatayım mı?
Çikolata için.
Hayır, meydan okumayı kazanmak için. Anneme karşı kazanmak için. Ve annem hangi konuda çok iyi?
Çikolatalı pasta.
Hayır, tuzaklar. Bu pasta gerçek birer maceracı olmamızı engellemek için kurulan bir tuzak. Erkekçe hayatta kalmak için buradayız. Başımız dik gözümüz pek. Bir pastaya teslim olmayın. Bir erkeğin zihnindeki ve kalbindeki hayatta kalma gücünü çiğ sebze yemek kadar hiçbir şey çıkaramaz. Asla. Macera adına.
Macera adına.
Macera adına.
Ee, maceranın tadı berbatmış.
Peter ve Cooper aşırı heyecanlandı. Eğer onları hemen uyutmazsak sonra imkansız olacak ve arkalarında bir harabe bırakacaklar. Neyse ki bir planım var.
Evet, bebek ayı. Yakala. Bebek ayı. Gel ve bana sandviç hazırla.
Joe Mama'yı rahat bırakın. Hayır, buraya gelin. Kediyi kovalamayı bırakın.
Çok, çok şiriniz, tatlıyız, çok tatlı lokum lokmayı seviyoruz, seviyorsunuz.
Biz tatlı çiftliğin tatlı hayvancıklarıyız.
İşte bu güzel.
Ben, Ben,
Ben ineğim mü? ben tavuğum, gıt gıt gıdak, ben kazım. Bak.
Sen, tatlı ördek, bak bak.
Sen ördek, ben ördek, Hayatta kalma mücadelesi içinde doğaçlama davranmak gerekir. Peter masal dinlemeden uyuyamaz. Biz de özel tatlı çiftlik fikri çıkardık.
Bu tatlı çiftlik değil. Kokuşmuş çorapların içine ellerinizi sokmuşsunuz.
Kanal değiştirelim mi? Kokuşmuş çorap güreşi hangi kanaldaydı?
Durun. Kamp yaptığımıza göre birbirimize korkunç hikayeler anlatalım. Ne dersiniz?
Emin misin Angelo?
Ya hikaye ya da kediyi kovalayan çocukları kovalamak.
Tamam, kim başlıyor?
Ben başlayayım. Önce ben anlatacağım. Bir ayı kampçılara saldırır onlar uyurken ve onları yer. Bitti.
<laughs> Aa, teşekkür ederim. Bu çok güzel bir hikayeydi. Şimdi uyku zamanı.
Aa, aa, sıra bende. Ben de anlatacağım.
Tamam, sıra sende Peter.
Çok çok eski zamanlarda çok da sihirli olmayan bir okulda. Sonra anne demiş ki tavşan mı? Ne tavşanı tatlım, ben seni okula tek başına bıraktım. Bitti.
Ah, uykum geldi.
He, yoruldum.
Evet, evet. İşte bu. Sessiz ninja başarısı. İkisi gitti.
Ben, ben anlamadım. Tavşan hayalet miymiş?
Tabii ki hayır. Öyle bir şey yok.
Ya! İşte hayalet tavşan. Ben eve gidiyorum. Bu kadar yeter.
Şimdi ne olacak? Korkmuş yetişkinler için de planın var mı?
Belki. Her yetişkinin içinde bir çocuk vardır, öyle değil mi? Beni takip et.
Çok şiriniz, çok, çok tatlıyız, çok tatlı lokum lokmayız, seviyoruz, seviyorsunuz. Biz tatlı çiftliğin tatlı hayvancıklarıyız.
O, tamam, tamam. Sadece bir bölüm. Pekala.
<laughs> Başardık. Hepsi uyudu.
Indian Bottom Gölü, biz geliyoruz.
Aslında çok garip. Hala içimden bir ses önemli bir şey unuttun diyor.
Yapmam gereken son bir şey daha. Üzgünüm Sherwood.
Angelo, bunu neden yaptığını... Wiznimals özel genişletilmiş versiyon. Tokyo'da başlıyor Angelo. Saat farkına göre hemen oyuna girmezsem ilk giren beş bin arasında olamam. Eve gitmeliyim lütfen. Eve gitmem gerekiyor. Eve gideceğim.
Ay olmaz Sherwood.
Ya Angelo, yılda sadece bir kere oluyor.
Kamp gezileri de öyle.
Wiznimals.
Ayıyı yakala.
Uyandın mı Angelo?
Uyanmak mı? Gözümü bile kırpmadım. Siz uyuduktan sonra yağmur başladı. Sağanak. Rüzgar çadırı uçuracaktı. Sonra garip bir ses duydum. Ve ayı geldi sandım.
Ayı mı gelmiş?
Bilmiyorum ama çıldırmama şu kadar kaldı. Eğer sağ çıkamazsam... Anne, seni seviyorum. Sherwood dostum. Dün gece için üzgünüm. Seni seviyorum. Elena, seni de seviyorum.
Hmm, belki de çorap ayısıydı.
Uhu, başardık. Kendi kendime çakarım.
Ben duşa gireceğim.
Beni bekleyin. Ben yatak, yatak.
Evet, başardınız. Çok etkilendim.
Anne, hiç pasta kaldı mı?
Evet tatlım.
Hey!
Pasta.
Aa, aferin Angelo. Vahşi yaşamda kamp yapmayı gerçekten hak ettin.
Kamp mı? Yine mi? Asla olmaz. Kamp yapacağım tek yer yatağımdır.